Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Anime aramıza geri döndü arkadaşlar ve sizlerle birlikte 23. bölümün incelemesiyle birlikteyim. Animenin yeni sezonunu biliyorsunuz, her hafta ya da birkaç haftada bir inceliyoruz. Her bölümünü inceledik, değerlendirdik ve 22 bölümü bu şekilde değerlendirmiştik, sizler için yapmıştım. Ama biliyorsunuz koronavirüs nedeniyle, Covid-19 nedeniyle maalesef birçok şeyin ertelendiği gibi Pokemon animesi de ertelenmişti ve yaklaşık 6-7 haftalık bir aradan sonra tekrar bize geri döndü anime ve bu bölümde sizlerle oldu tabii ki. Öncelikle animenin geri dönmesi hakkında konuşacağım. Daha sonra da 23. bölümü inceleyeceğiz ve sonrası hakkında da yine birazcık konuşacağız. 22. bölümden sonra animeye ara verilmişti ama animeye ara verilmeden önce bazı ilerideki bölümlerin de ne olacağı gösterilmişti aslında. Güzel bölümler bizi bekliyor ileride, onu söyleyeyim size ben. Anime güzel başladı. Bence yani bugüne kadarki en iyi anime başlangıçlarından biri oldu. Sezon başlangıçlarından biri oldu. Gerçekten çok güzel bölümler gördük ve görmeye de devam ediyoruz. Ama dediğim gibi bu ara birazcık bizi soğutsa da animeye tekrar geri dönüşümüzü sağladık arkadaşlar. Umarım bundan sonra herhangi bir ara verilmeye gerek duyulmadan biz de bölümlerimizi güzel bir şekilde izleriz, değerlendiririz. Çünkü gerçekten yani haftada 20 dakika oturup şu animeyi izlemek bile insana gerçekten böyle, yani stresli bir hayatınız varsa ya da sıkılıyorsanız güzel bir şey sunuyor size arkadaşlar. Yani o yüzden benim için çok önemli gerçekten animenin olması. Bu bölümde tabii ki izledim, değerlendirdim. Yani ilginç şeyler gördüm. İlginç de bir bölümdü gerçekten. 23. bölüme yavaş yavaş geçelim istiyorsanız. Bu arada geçmeden önce şunu söyleyeyim. Yani Amerika'da da bölümler yavaş yavaş çıkmaya başlayacak herhalde. Çünkü şöyle bakıyorum listemden ilk 6 bölümün İngilizce ismi yayınlanmış. Şöyle baktığım zaman. Demek ki yakın zamanda başlayacak Amerika'da. Aslında yakın zamanda başlayacak derken 12 Haziran'da Netflix almış Amerika'da. Yani tamamen Netflix'te yayınlanacak Pokemon anime, Amerika'daki anime sürümü. 12 Haziran'da orada çıkıyor ama Türkiye'deki Netflix'e 12 Haziran'da gelir mi tam olarak bilmiyorum ama yakın zamanda biz Türkiye Netflix'te de yeni sezonu görebiliriz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi geçelim 23. bölüme. 23. bölümümüzün adı neymiş? Massive Panic Sakuragi's Park. Bu arada Sakuragi'nin İngilizce adı da Cerise olmuş arkadaşlar. Gerise diye yazılıyor. Cerise diye okunuyor herhalde. İlginç bir isim olmuş. Bu bölümde aslında bizim yine merak ettiğimiz bir şeyi yaptılar arkadaşlar. Go ve Ash Pokemon'larını yakaladıktan sonra bu Profesör Sakuragi'nin ya da Profesör Cerise'in artık ne diyorsanız adına Bunun bir tane ne diyelim büyük bir bahçesinde böyle kapalı ama doğal yaşam ortamı gibi böyle park gibi bir yerde bu Pokemon'lar duruyordu ve biz aslında şunu merak ediyorduk. Yani biraz da merak ettiğimiz bir konuydu. Bu arada müzik neden değişmedi? Bir saniye. Ha, galiba tek müzik olmuş. Neyse, önemli değil müzik. Bu parktaki Pokemon'lar tamam, Go özellikle çok Pokemon yakaladı. Atıyor da atıyor, atıyor da atıyor. Peki bu parktaki Pokemon'lar ne yapıyor? Yani nasıl yaşıyorlar? Neler yapıyorlar? Bu aslında kafalardaki soru işaretlerinden biriydi. Bu bölümde de bize bunu sunmuşlar. Yani bu Pokemon'lar nasıl yaşıyor, neler yapıyor? Bunu gördük aslında ve çok ilginç nüanslar, komik ayrıntılar da gördük bir taraftan. Şimdi konu aslında nedir? Sakuragi Park'taki yiyecek sorunu nedeniyle, açlık nedeniyle orada yaşayan popülasyonun, Pokemon'ların birbirlerine olan işte birbirlerine düşmanlık beslemesi, işte hani açlık insana her şeyi yaptırır derler ya. Onlar da birbirleriyle geçinmemeye başlıyor. Hatta aralarında gruplaşmalar oluşuyor vesaire. İlginç ayrıntılar vardı. Ama ana konu öncesinde baktığımız zaman biz bu Pokemon'ların burada nasıl yaşadığına büyüteç tutmuş oluyoruz yani bölümde ve güzel bir bölümdü bence. Yani yararlı bir bölümdü gerçekten. Burada dediğim gibi yiyeceklerin çalınmaya başlamasıyla işte her Pokemon birbirini suçlamaya başlıyor. Sen mi yedin? Niye yedin benim hakkımı gibi. Özellikle Beedrill'ın orada eşe bir şeyler anlatmaya çalışması çok komikti. Beedrill böyle tepsiyi gösteriyor. Eş de diyor ki yemişsin ya daha ne istiyorsun falan diyor böyle. Yani komikti gerçekten. Mesela Mistrievous'un orada bir sahnesi vardı. Pokemon'ları korkutuyor. Sonra gelip Parasect'i de korkutmaya çalışıyor. Parasect önüne şöyle durduktan sonra bir koyuyor buna, yürü git lan der gibi. Gerçekten komik komik böyle sahnelerin olduğu bir şeydi, bölümdü. Mesela şeyle Mistrievous'la kimdi? Hangi Pokemon'du? Bak şimdi hatırlayamadım ya. Ha, nasıl hatırlayamadım? Misdreavus hangi Pokemon'da bir tane plan kuruyorlar ya, ağacı ikiye bölüyor falan hatta. Şu an hatırlayamadım ya hangisi olduğunu. Sonra işte bir anda taraf değiştiriyor falan yani böyle ilginç ilginç şeyler var. Mesela böcek Pokemon'lar bir popülasyon oluşturmuş zehir Pokemon'larına karşı falan filan. Tam yiyecek probleminin ne olduğu çözülüyor derken burada Golurk'un bir muhabbeti çıkıyor arkadaşlar bölümde. Ben Golurk'un mesela bu muhabbetinin olduğunu bilmiyordum. Daha önce bir yerde anlatılmış mıydı ben mi hatırlamıyorum ama şu an siz şu taraftaki resimde görebilirsiniz. Golurk'un o gövdesindeki mühürlenmiş kısım, hani bir çatlak var. O bir şeyle mühürlenmiş ya. O mühür açıldığı zaman Golurk kafayı yiyor arkadaşlar tamamen. Bölümü izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ben bunu bilmiyordum mesela. Hani Golurk'un böyle bir özelliğinin olduğunu bilmiyordum.
İlginç yani, ben de yeni öğrenmiş oldum mesela bunu. Daha önce dediğim gibi anlatıldıysa da hatırlamıyorum açıkçası. Orayı tekrar mühürlediğinde kendine geliyor falan. Ama bunun da ötesinde mesela 3 tane işte Silcoon'un, yani Dustox olmadan önce, Dustox olmadan önce işte evrim geçirmek üzere olup onları kurtarma muhabbeti var bir de. Bakın bu şeyde, bu seride, bu sezonda çok güzel bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Alttan alttan mesajları çok iyi veriyorlar. Yani senaristler bu sezon değişti mi bilmiyorum ama alt mesajları çok iyi veriyorlar. İşte bakın yani bir sahne önce yiyecek yüzünden birbirlerini yiyen Pokemon'lar işte bir sahne sonra aralarındaki birinin şeyi için, can güvenliği için bir araya gelip birlikte savaşabiliyorlar, birlikte mücadele edebiliyorlar. Yani aslında birbirlerine düşman değiller. Yani sadece işte yiyecek nedeniyle bir anlaşmazlığa düşmüş oluyorlar falan. Yani bunlar çok güzel ayrıntılar ve çok güzel dersler aslında. Yani bir toplum içerisinde insanlar bazen birbirlerine yani ne diyelim kötü hisler besleyebilir. Mesela bizim toplumumuzda bu çok var. Özellikle son yıllarda siyaset nedeniyle vesaire. Yani çok fazla kutuplaşma, insanlar birbirlerine düşman gibi bakıyor falan. Bir grup bir grubu düşman gibi görüyor. Özellikle sosyal medyada birbirlerine saldırıyorlar vesaire. Ama örnek veriyorum, yani bir ülkeyi ilgilendiren bir sorun olduğunda işte mesela 15 Temmuz'da ya da ne bileyim korona olayında ülke nasıl mesela kenetlenmeye başlıyor hemen böyle, herkes bir anda o ayrıcalıkları bir kenara bırakıyor. Aynı o muhabbetin aslında bir şeyi var. Göndermesi var yani bir toplulukta insanlar yani %100 anlaşamayabilir ama toplumu ilgilendiren bir konu olduğunda bir araya gelip mücadele edebilmek önemli olan diye. Bakın mesela ne kadar ilginç bir ders var bölümün arka planında. O yüzden ben çok beğeniyorum bölümleri gerçekten. Yani bomboş hemen olsun da bu hafta geçsin şeklinde bir bölüm yapılmıyor. Böyle alt mesajları iyi bölümler yapılıyor yani. Sonuç olarak Dustox yani şeyler Silkloon'lar evrim geçiriyor ve Dustox'a dönüşüyor. Ben hep Dustox diyorum bunlar ama Dustox işte neyse. Çok da severim Dustox'u bu arada. 3 tane Dustox'a dönüşüyor ve her şey normale dönüyor. En sonunda tabii yiyecekleri araklayan kişinin kim olduğu da ortaya çıkıyor. Ben başta bir tahmin yapmıştım bölümü izlerken de. Çünkü hani beri deyince, yiyecek deyince, yiyecek saklama deyince aklıma tek bir Pokemon geliyor açıkçası. Skwovet diye mi okunuyor? Skwovet yeni işte sincap Pokemon'umuz. Onun zaten başının altından kalktı ortaya çıkıyor ve durum düzeliyor. Ama son sahnede gerçekten yani yine Golurk'un mühürünün düşerek komik bir sahneyle de bitiyor. Güzel bir bölümdü. Dediğim gibi yer yer komik sahneler vardı. İnsanı güldüren sahneler vardı. Alttan alttan mesaj veren güzel sahneleri vardı. Golurk gibi bir Pokemon'un mesela ilginç bir ayrıntısını öğrenmiş olduk. Gibi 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 uzayıp gidiyor. Mesela orada Ash'in Dragonite'ının yapmış olduğu bir şey de var. Dikkat ederseniz hani bırakın kendileri çözsün falan. Güzel mesajlardı bunlar gerçekten.
Güzel bir bölümdü ve animeye tekrar döndüğümüz için de mutluyum açıkçası. Ama gelecek haftaki bölüme baktığımda bölümün ismi Rest Team Rocket, yani tam da Rest bir bölüm. Biraz lagaluga bir bölüm olacakmış gibi geldi bana tanıtım izlediğimde. Yani lagaluga bölüm bu sezon çok az, şu ana kadar çok görmedik. Ha, bu bölüm biraz lagaluga geçecek gibi duruyor ama çünkü sonrasındaki bölüm çok iyi olacak gibi duruyor. Galiba iyi bölüm öncesi bir dinlenme hani böyle bölümü yapmışlar. Çünkü bir sonraki bölüm ise arkadaşlar işte o Korrina'nın Lucario'suyla Ash'in artık kimle savaşacaksa savaştığı Mega Lucario'nun ortaya çıkacağı ilginç bir bölüm. Bu bölümde beklentim yüksek. Ash bir Mega taşı alabilir. Ash'in Riolu'su Lucario olabilir. Bilmiyoruz. Çünkü bak bu bölümde mesela Ash'in Lucario, işte Riolu'sunun top dışında olduğunu gördük sürekli ve Ash onu sürekli çalıştırdığını gördük. Ash'in de sözünü dinliyor gerçekten. Güzel bir Pokemon oldu. Bu bölümde bir şeyler olabilir. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bakalım şu gelecek haftaki yani Team Rocket bölümünü atlatalım. Ondan sonra çok çok güzel bölümler geliyor. Çünkü neden? Ondan sonra işte mesela Slowking'li bir bölüm var ondan sonra. Ondan sonra mesela efsaneler, kahraman efsanelerin savaşı var. Ultimate Battle Leon'un. Sabırlı bir bölüm geliyor falan filan yani. Daha birçok bölüm bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, laf fazla uzatmayalım. Bu bölüm için söyleyeceklerim bunlardı. Altta yani ince ayrıntılar mutlaka vardır. Benim şu an belki hatırlamadığım ince ayrıntılar da vardır ama güzel, dediğim gibi mesajları olan, komik de bir, yani esprileri de yerinde olan bir bölüm izledik. Animemiz devam etsin. Devam ettikçe sizlerle birlikte incelemeye devam edeceğim. Gelecek haftaki bölümü inceleme altına alır mıyım bilmiyorum ama ondan sonraki bölümle birlikte belki iki bölüm birden sunabilirim, bilmiyorum. Evet. Sizin fikirlerinizi de bekliyorum tabii ki. Animeyi nereden izleyeceğiz muhabbetleri de lütfen biterse sevinirim. Açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu seri de aramıza geri dönmüş oldu böylece arkadaşlar. Kanalımıza ücretli destek verebilirsiniz. Destek veren arkadaşların ismini öğrenerek videoma son veriyorum. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle.